Kısmetse olur'a katılsam adım bu kadar insanla çıkabilirdi diye söyledim herkese. MasterChef'te kadınlara karşı bir ön yargı. Somer Şef'in zaten son elememde açıkladığı gibi telefonlarımız elimizden gitti.
Arkadaşlar selam, ben Uğur Kardaş, kanala hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir formatla. Daha önce ben bunu Berk'e yapmıştım. Bu kez Ayyüce'yi konuk aldım. Ayyüce hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Şimdi Ayyüce'ye ben böyle birkaç soru soracağım. Birkaç soruyu sorduktan sonra tamamen artık Ayyüce'ye döneceğim ve Ayyüce'ye konuşmaya başlayacağım. O yüzden beni bu profil göreceksiniz. Bu arada saçlarımı yeni yaptırdım. Yani bundan önceki videoda yaptırdım. Çok böyle ağam şaham şen şakrak yemek tarifi olduğu eğlenceli bir video değil. Ayyüce, çok sert mi gireyim yoksa yavaş yavaş tempoyu arttıra arttıra mı gireyim?
Evet. Yavaş yavaş <laughs> korktum.
Yavaş yavaş. Tamam, videoyu sonuna kadar izleyin o zaman.
<laughs> Eğlendim.
MasterChef'ten elendin. Dokuzuncu oldun.
Dokuzuncu oldum.
Aklımıza gelen milyonlarca soru var. MasterChef'te kadın olmakla alakalı birkaç sorum var. Emir'le var, Furkan'la alakalı birkaç soru var. Survivor Evrim'le alakalı birkaç soru var aklımda. Elendiğinde anlattığın bir şey beni çok duygulandırdı ve yemin ediyorum annem ağladı. Bak sana yemin ediyorum, bak ben Çanakkale'deydim elendiğin gün. Annem ağladı. İlk başta tamamen seni çok seven bir arkadaşın olarak MasterChef'e ilk başladığın günden beri konuşuyoruz zaten.
Evet.
Bir kere hoş geldin.
Hoş buldum.
Bize bir şey anlatsana ya, bu çok aklıma takıldı. Anlatmak istemezsen anlatmayabilirsin.
Dinliyorum.
Ee, bir sene boyunca penceresiz bir evde yaşadım dedin ya. Çok duygulandım. Bak yemin ederim, çünkü ben İstanbul'a ilk geldiğimde başka milletlerden, yani söyleyeyim Suriyeli olan çok insanla beraber bir pansiyonda kaldım. Ben de o dönemlerden birazcık geçtim ama çok şükür şimdi çok iyiyim. Bunu bana bir anlatsana ya. Ben çünkü tamamen kardeşin olarak sana bunu sormak istiyorum yani.
Hemen şöyle anlatayım. İstanbul'a geldim. Belirli bir bütçem yok. Hatta cebimde hiç para yok. Ee, Sakarya'dan.
Nereden geldin? Evet.
Sakarya'dan geldim. Aşçılığı yapmayı kafama koymuştum. Bu arada Mutfak Sanatları Akademisi mezunuyum. Herkes paralı bir okuldan çıkıp nasıl bir de camsız bir evde yaşayabiliyorsun tepkisi de çok aldım. Şöyle ki M S A'yı kredi çekerek başladım.
Sen mi çektin?
Babam çekti. M S A'ya kredi, babamın babamı rica ettim ve M S A'ya kredi çekerek başladık. Onun dışında zaten babamı ayrı koyuyorum. Çünkü dedim ki ben kendi ayaklarım üzerinde duracağım. Çünkü hayatım boyunca sen benim arkamda olmayabilirsin ama benim bu, yol, bu yolda, bu hayatta yürümem gerekiyor. Bu yüzden babama sevgim çok büyük. Onun desteği de bana çok büyük. Ama ben kendi ayaklarım üzerinde durabilmek için bu yolu tercih ettim. Böylelikle M S A'nın ayarladığı bir staja başladım. Stajdan iş teklifi aldım. Yaklaşık bir yedi yüze bir işe başladım. Yeni başlıyorum. Sektörde tecrübem yok. Bu yüzden oranın değeri o kadardı ve kabul ettim. Çünkü başka ihtimalim yok. İstanbul'da kalmak istiyorum ve bu sektöre devam etmek istiyorum. Bir şekilde çabalamam lazım. Lakin Sakarya'ya dönüp herhangi bir kafe beni tatmin etmeyecekti. Çünkü ben bu sektörü en iyi şekilde yapmak istiyordum. Bu yüzden İstanbul'daki bir yedi yüzlük işi kabul ettim.
Sonra ev.
Sonra e, kısa bir dönem yurtta kaldım. Üniversite öğrencilerinin yanında.
Nasıl kaldın ya?
Dört kişilik bir odaydı.
Aha.
Üç kişi üniversite arkadaşıydı ve ben yanlarına sonradan gittim.
Aha.
Zaten beni hiç <laughs> sevmediler. Sürekli akşamları beni rahatsız ediyorlar, sabahları erken uyanıyorlar, ışığı yakıyorlar falan. Dedim ki Ayyüce yani olmayacak. Çünkü onların hayatları farklı, senin hayatın fa- farklı. Sen çalışıyorsun, onlar üniversite öğrencisi. Onlar da öyle yaşamak istiyorlar çünkü her öğrencinin gece hayatı vesaire vardır mutlaka. Ben eve çıkacağım dedim.
Nerede çıktın ilk evine? Ben Çağlayan'da çıkmıştım.
Ee, ilk ev...
Çağlayan derede hatta, hiç unutmuyorum gerçekten.
<laughs> İlk yurdum e, Kuştepe'deydi bu arada.
Böyle bir bayır vardı bizim evin orada. Aha.
Orası da çok tehlikeli bir sokaktı. E, onun haricinde ilk evime Şişli, Şişli'de çıktım. Bir e, apartmanın dibiydi. Zemin katında. Zaten sonradan muhtemelen ev gibi oluşturulmuş ama ev dediğimde bir oda sadece. Bölme yapmışlar. Bir mutfak, küçük bir tuvalet ve yatak vardı. Bu kadar. Yani evin içinde yürüme alanınız bile yok. Sadece yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz. Su içmek ve yumurta kırmak için bir ocağınız var.
Mutfağında.
Onun haricinde evin sadece en tepesinde bir tuvalet camı kadar bir cam var. O da zaten dışarı bakmıyor, koridora bakıyordu. Sadece ev havalansın diye yapılmış bir şey ama asla havalanmıyor çünkü rutubet vardı evde.
Rutubet var mı?
Hiçbir şekilde güneş görmüyorsun. Vücudun, bun, vücudun buna ihtiyacı var. Uyuduğundan hiçbir şey anlamıyorsun.
Hep karanlık.
Çünkü sürekli karanlık. Bu yüzden bunu hisset ama beni güçlendiren şey de bu oldu. Çünkü her o kapıdan dışarı çıktığımda, güneşi gördüğümde Ayyüce bu hayat, bu güneş sana bir gün gülecek. Çünkü sen bu acıyı çektin. Sen buna katlandığın için çok iyi yerlere gelmelisin dedim. Bu yolda ilerleyebilmek için kendime söz verdim. Bu noktaya getiren şey o zaten camı olmayan bir evdi. Eğer dedim ben bu yoldan geçtiysem bunun bir mükafatı olmalı ve sen çok daha bir şeyleri başarmalısın ki çektiğine değsin. Ben o evde yaşayamay- yaşayamayıp Sakarya'ya da dönebilirdim. Ki çok düşündüm. Çünkü paran yok. Ekstra yol param var. bir yedi yüze çıktım. Şöyle hesap yapalım. Eve bir iki yüz elli ödüyordum. Ayrıca yol param vardı her gün metro metrobüs. Cebime aylık kalan para sadece iki yüz elli T L'ydi. Yaklaşık bir sene bu şekilde yaşadım. Yani zaten bir markete gittiğinizde cebinize hiçbir şey kalmadığını tahmin edebiliyorsunuz. Hafta sonunuz yok. Zaten haftanın altı günü...
Aşçılık bence sana şu kadar söyleyeyim. Çok zor bir iş ya. Yani psikolojikman yerle birsin. Ben öyle düşünüyorum. Çok güzel bir iş. Ama aşçılık televizyonda gözüktüğü gibi bir iş değil işte yani. Bunu kimse anlamıyor.
E,
Bayramda annem babam dışarıda dolaşırken sen o patronun üç kuruş daha cebine para girsin diye çalıştığın bir iş.
yok. Yok.
Ee, patron canı istediğinde benim misafirlerim gelecek, bize bir meyve tabağı yap dediği bir iş.
Çıkamazsın.
Dışarıdan sosyal medyadan çok güzel gözüküyor, çok kolay gözüküyor, çok paralar kazanılıyor gözüküyor. Ama şöyle bir gerçek var. Bence bu işe yeni başladıysan sektörde birazcık kaşarlanman lazım. Patron da geliyor ensene vuruyor. Aşçıbaşı da geliyor anana babana sövüyor. Hepsi sövüyor. Ben hepsinden küfür duydum. Duymadım diyen bence mutfağa girmemiştir.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya şef yarın bize işte bayram çift mesai mi yazılacak dediğinde Ne çift mesaisi oğlum, sanki iki gün işe senin bayramla ne ilgin var?
Yok. Senin bayramla ne ilgin var?
Yani aslında aşçılığı çok insanlar, daha doğrusu patron tarafı aşçılığı çok böyle el üstünde tuttuğunu düşünmüyorum ben Türkiye'de. Çok çok net, ben de bu, bu videoda eleştirmek için geldim. Çok böyle el üstünde tutulan bir meslek olarak görmüyorum aşçılığı. Çünkü insanlar senden yemek yiyor ve benim cebimde yüz lira varsa ben senin sahibinimmiş gibi davranıyorlar yani. Ya ben şampiyon olmuşum MasterChef'te. Adam geliyor. Ya diyor kız arkadaşım var yanında. Onun yanında sana şimdi bir şey demek istemiyorum ama MasterChef olmuşsun. Bir çorbada böyle olur mu falan filan diye gelip artistik yapan insan gördüm. Ki o herifin emin ol ki cebinde dört yüz liradan fazla bir parası yoktur yani. Gelip bunu kızın yanında yaptığında kendini çok bir şey zannediyorlar. Zor bir iş, çok zor bir iş. Televizyonda görüldüğü gibi bir iş asla değil.
Asla değil.
Bak asla değil. Bak üstüne otuz kere basarım değil. Ama beni en zorlayan bu sektördeki şey patronların nankörlüğü. Çünkü sigortanı maaşın üstünden yapmazlar, asgari ücretten yaparlar. Hepsi böyle yapıyor. Yani yüzde doksan dokuz diyeyim, yüzde birlik kesim değil. Bu zamana kadar her yerde çalıştım. Sadece tek bir yer benim sigortamı düzgün yaptı. Bak yemin ederim. O da Apartman diye bir yer Yeniköy'de. Çok da severim sahibini.
Biliyorum.
Burçak Şef. Çok çok büyük bir şef. Sadece orası yaptı biliyor musun düzgün sigortamı?
İlginç.
Bak sadece orası yaptı.
Ama hepsi böyle yani. Kamu.
Orası sigortamı da düzgün yaptı, maaşımı da gününde yatırdı, bir gün gecikmedi, insan gibi davrandı. Seviyorum o kadını. İkinci olarak sana şeyi sormak istiyorum. Yarışmada hangi erkek yarışmacıya sarılsan bir ilişkin olduğu düşünüldü. Dışarıda, sosyal medyada, Twitter'da her yerde böyle döndü. Şimdi böyle bir durum oldu mu? Emir'le ya işte MasterChef'te yarışan Emir'le ya da MasterChef'te yarışan Furkan'la böyle bir şey oldu mu? Yoksa ya varsa da söyleyebilirsen söylemeni isterim.
Şöyle ki evet, bu algı beni de çok sinirlendirdi aslında. Çünkü hepimiz oraya yarışmaya geldik. Hepimiz yemek yapmak için geldik ve hepimizin amacı aslında aynıydı. Hepimiz birinciliğe oynadık. Ama hepimiz aynı ortamdayız. Aynı kuliste yaşıyoruz. Dışarıdakiler bunu böyle görmek istedikleri için aslında veya böyle olmalarını istedikleri için böyle dedikodular başlattılar. Emir zaten bir süre aynı restoranda çalışmıştık. Kendi, evet, Nikol restoranda bir ay birlikte çalışmıştık.
Aa, harbiden.
MasterChef'e de birlikte katılmaya karar vermiştik aslında.
Hadi be, bak bunu bilmiyordum.
Daha sonra birbirimizden habersiz aynı gün MasterChef'in eleme seçmelerine gittik. Orada tekrar karşılaştık. Seni alırlar, beni alırlar. İki muhabbet ettik ve sonra ikimiz MasterChef'teydik.
Allah Allah, bak bunu bilmiyordum.
Ee, Emir'le çok güzel bir arkadaşlığım var. Onun haricinde hiçbir şey yok aramızda. Çok saygılı, çok efendi bir çocuk. Furkan'la aramda hiçbir şey yok. Furkan zaten mesleğinde çok iyi ve yetenekli. Onda da MasterChef'te kurduğumuz arkadaşlık var sadece.
Bu kadar.
O kadar.
Yani kısacası MasterChef'te kimseyle bir ilişkin olmadı.
MasterChef'te kimseyle bir ilişkim yok.
Peki şöyle bir soru geldi bak. Bu soru gerçekten en aşağı otuz kere soruldu ve MasterChef'te aşk var mı bu sene?
MasterChef'te bu sene aşk.
Abi bu, ya ben bu sorulardan aşırı sıkıldım ama abi orası bir yemek programı ya, Allah rızası için ya.
Evet. <chuckles>
Size işte kağıt veriyorlar mıydı konuşmanız için? İşte size rol söylüyorlar mıydı? Bunlar bana sorulan saçma sorular yani.
<chuckles>
İçerideki aşk var mıydı? İşte kim kimle sevgili? Lan izdivaç programı değil ki, yemek programı yani.
Ben de en çok bunu söyledim. Ee, kısmetse olur'a katılsam adım bu kadar insanla çıkabilirdi diye söyledim herkese. Çünkü ben yemek yapmaya geldim ve sadece yemeğimle konuşulmak istediğimi de herkese söyledim. Bence en doğru olan buydu. Aşk var mı yok mu? Beni çok ilgilendiren bir konu değil. Benim gördüğüm kadarıyla yok. Benim hayatımda da, benim çizgimde de olmasını istediğim bir şey değil. Ben bir şeyin doğrusu oraya yemek yapmak için gittiysem yemek yaparım, çıkarım.
Yemek yapalım.
Eğer ben bir zaten ilişki üzerine bir programa katılsam kısmetse olarak katılırım. Başka bir programa katılırım. Onunla konuşulurum.
Şimdi sen elendikten sonra şöyle bir tweet attı Evrim. Survivor'daki yarışmacı olan.
Evet.
Dedi ki elendin falan filan. Şöyle bir sonunda elendi. Ay.
Çok şükür elendin gibi bir şey.
Ben de öyle hatırlıyorum. Sonra suratı böyle bir tane emoji. Ne oldu? Bir şey mi yaşadınız?
Evrimle hiçbir şey yaşamadık aslında. Ee, hiçbir diyalogumuz yok, hiçbir bağımız yok. Herhangi bir atışmanın içinde de bulunmadık. Dolaylı yolda ya da dolaysız bir yoldan. Hiçbir bağım yok aslında Evrim'le. Ama o ben elendikten sonra böyle bir tweet attı. Bununla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Şöyle söyleyeyim. Evrim'in tweetini bana fan aracılığıyla gördüm. Evrim'in benimle ne alıp veremediği var, onu da çözemedim. Ama ben Evrim Survivor'dayken kadınların gücüne inanarak gerçekten kadın yarışmacılara aşkım olsun, Evrim olsun. Çünkü Survivor da çok zor bir yarışmaydı. Gerçekten kadınların kazanmasını, kadınların kendini göstermesini istiyordum. Evrim hakkında şöyle bir çok fazla yorum aldım. Evrim elendiğinde tüm Türkiye gülerken ben elendiğimde tüm Türkiye benimle birlikte ağladı. Bence bana en güzel cevap buydu. O yüzden Evrim'in fikri benim için çok önemli değil.
Evet. MasterChef'teki üç tane jüri. Danilo Zana, Mehmet Yalçınkaya, Somer Sivrioğlu. Sevmediğin var mıydı?
Yok.
Dürüst davran.
Vallahi yok.
Harbiden.
Hepsini çok seviyorum.
Mehmet Şef.
Mehmet Şef'i ayrı seviyorum.
Mehmet Şef baba ama.
<laughs> Mehmet Şef gerçekten bir baba. Elendiğim gece zaten onunla bir fotoğrafımız var.
Yani.
Tüm Türkiye'yi gerçekten ağlatan ve benim de gerçekten fotoğrafın altına paylaştım. Fotoğrafın altına yazacak bir şey bulamadım. Ve şöyle yazdım. Bazı kelimeleri anlatamazsın. Bazı fotoğrafları, bazı kelimeleri anlatmaya gücün yetmez. Ee, benim için çok değerli bir fotoğraf ve öyle kalacak. Gerçekten bana o son gün sarılışı, arkamda duruşu. Ger-
Ya Mehmet Şef çok baba bir adam ya.
Gerçekten tam bir baba edasıyla sarıldı ve arkamda durdu.
Mehmet Şef'i herkes çok seviyor.
Çok, evet, çok
Bir de televizyonda en çok eleştirilen adamı değil mi ya?
<laughs> evet ya.
Ya hani
Ama ne kadar o kadar sert görünse de bir o kadar yufka, pamuk gibi bir adam.
kalbi ben ben MasterChef'ten çıktıktan sonra adam akıllı böyle arkamda duran tek şef falandır yani. Bak her türlü. Bak ne zaman aradıysam açtı bak.
Çok farklı.
Ne zaman aradıysam açtı bak yemin ederim. Şu an görüntülü arayayım yine açar. O kadar baba bir adam. Çok seviyorum yani Mehmet Şef'i. Şimdi şu zamana kadar güldük, eğlendik böyle şiki şiki sorular sorduk.
Bitti. Hadi bakalım. <laughs>
Şimdi arkadaşlar e, burada videoyu kesip ikinci parta geçeceğiz. İkinci partta da şöyle bir karşılamam olacak senin. Seni birazcık daha yakından çekeceğim.
Ne kadar dürüst olduğunu, ne kadar samimi olduğunu yüzündeki kameraya böyle baka baka herkes anlayabilecek.
Tamam.
O yüzden birazcık daha sorularım zor olacak. Bu konu hakkında bilgi vermiş olayım. Şimdi ikinci parta geçelim.
Teşekkürler.
Evet, part ikideyiz Ayyüce. Birazcık gergin müzikler, birazcık <laughs> duygusallıktan çıkıp sana tamamen dürüstlüğü soracağım. MasterChef'te kadınlara karşı bir ön yargı var mı?
MasterChef'te kadınlara karşı bir ön yargı yok. Ama Somer Şef'in zaten son elememde açıkladığı gibi görüntüme baktıklarında, yani ilk Somer Şef de öyle söyledi. İlk geldiğinde bu kız çocuğu kim? Yemek yapmayı biliyor mu? Dedik dedi. MasterChef'te ona karşı bir şey yok ama ben kendi açımdan, görüntüm açısından böyle bir ön yargıyla sürekli karşılaşıyorum.
Boyun kaç?
bir altmış sekiz.
Kaç kilosun?
kırk iki.
Soyadının anlamı?
Ha, kuru ve zayıf. <laughs>
MasterChef'e katılmaya karar vermen ünlü olmak için miydi yoksa kendini kanıtlamak için mi?
Kesinlikle kendimi kanıtlamak içindi. Çünkü eleme gecesinde anlattığım olay beni gerçekten çok etkileyen olaylardan bir tanesi. Siz ne yaparsanız yapın asla görüntünüzün arkasında güçlü bir kadın görmüyorlar. Ben bunu en güzel şekilde kanıtlamak için MasterChef'e katıldım. Ne kadar kanıtladım bilmiyorum ama ben kendimi kanıtladığıma eminim. Ben istediğimi yaptım.
Keşke katılmasaydım dediğin oldu mu?
Keşke katılmasam dediğim hiçbir zaman olmadı. Her zaman çok memnun kaldım. Telefonlarımız elimizden gitti. Çok zor. E, aldılar komple.
Telefonlar niye gitti? Hepsini.
Evet, biz üç aydır telefonsuzuz. Full.
Uf.
Dışarıda bağlantımız yok.
E nasıl konuşuyordunuz anne baba?
Haftada eleme gecesinin, eleme gecesinde bir, yani yanımızda duran kızların telefonundan arıyoruz, konuşuyoruz, veriyoruz.
E acil bir durum olduğunda?
Acil bir durum olduğunda onlar bize ulaşıyorlar.
Aa.
Biz de acil bir durum olursa biz onlara ulaşıyoruz.
Bunu bilmiyordum. Pandemiden dolayı mı yoksa sosyal medyada çok
Pandemi, hem pandemiden dolayı hem sosyal medyadan dolayı uzak kalmamızın daha iyi, daha adapte olmamız için MasterChef'e
bence mantıklı bir şey olmuş.
güzel bir çalışmaydı.
Bence bence çok mantıklı bir şey olmuş.
Evet.
Çünkü takipçisi artanın
Veya linç olaylarından kurtuluyorsun. Mesela benim ilk haftada çok fazla linç yediğim için konuşmam ve hareketlerim değişti. Ben buna inanıyorum.
harbiden.
Ama artık e, insanları duymadığında kendin olmaya başlıyorsun ve ona göre yarışıyorsun. Çünkü insanların senin hakkında ne düşündüklerinin bir önemi yok ve sen sadece en güzel şekilde kendini kanıtlamaya devam ediyorsun.
Tabii ki de.
Telefonlar elimizden alındıktan sonra çok daha iyi yarıştığıma inanıyorum zaten.
Sana bir soru soracağım.
Evet.
Linç dedin, aklıma geldi.
<laughs>
Bu soruyu gerçekten sormayacaktım ama ben çok kötü bir linç yedim. Bak hayatım boyunca belki de şu zamana kadar yediğim <laughs> en iyi linç. Acun abi açıklama yaptı. Uğur, MasterChef Uğur'la işte bir ilişkimiz kalmamıştır. Şu şu kullandığı sosyal medyada yaptığı kötü veya işte yaptığı yorumlardan dolayı yarışmada ilişkisi kesilmiştir diye.
Çok kötü linç yedim. Bak bu kadar iyi linç yemedim. Ya Uğur nasıl bir linç yemiştir bilgim yok. Ama MasterChef'teki dediğim için söylüyorum sana bunu şimdi. Uğur Yılmaz Deniz. İstiyorsan yorum yapabilirsin, istiyorsan yorum yapmayabilirsin. Acun abi Uğur hakkında bir ilişkimiz kalmadı dediği müddetten sonra ben çok bir böyle bir ağır bir linç yedim o dönem. Yakın bir tarih zaten. Uğur Yılmaz Deniz de yani bu seneki MasterChef'teki Uğur da elendiği için, elenmeyip diskalifiye olduğu için böyle bir durum oldu. Sence sen bu Uğur Yılmaz Deniz hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Konu hakkında yorum yapmak istemiyorum.
Tamam. Eleme gününde yaptığın o balık var ya, o balığı yaptın. Peki senin balığın mı daha iyiydi yoksa Uğur'un mu balığı daha iyiydi?
Ee, Uğur'un balığı daha iyiydi. Ama Uğur'un sosu kesilmişti. Ama şeflerin de söylediği bizim önemli olan balıktı ve balığı en doğru şekilde sen pişirdin. Zaten sosun kesilmeseydi sen birinci çıkardın dediler.
Allah Allah.
Bu yüzden e, ben elendim.
Peki senin balığında ne vardı problem? Ya da elenmeyi hak ettin mi?
E,
Senden...
aslında elenmek, elenmeyi hak etmiş olabilirim ama potaya girmeyi hak etmedim. Bu yüzden haklı elendiğimi düşünmüyorum. Balığımda iç organlarını çıkartırken çok güzel çıkartamadığın için içinde bir acılık aldık dedi şef. Öyle de olmuştur. Çünkü balığın içini görmeden bir yemek yapıyorsunuz.
Evet.
Sadece ellerinizle ve hislerinizle yaptığınız bir yemek. İç, içini, içini görmediğim için de o iç organları içinde kalmış olabilir.
Çok zor bir yemek. Çok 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 zor bir yemek. O balığı ayıklamak zor muydu?
Çok zordu.
Harbi mi?
Çok zor bir elemeydi zaten. Yani içeri zaten şöyle girdim. Ee, elinden geleni yapacaksın. Sosun da kesilse tekrar deneyeceksin. Soğanın da yansa tekrar yapacaksın dedim. İçeri bir girdim. Balık. Balıktan öteye gidemiyorum yani. Ne sos var, ne tekrar başlamak için çabalayabileceğim bir şey var. Balığı yapmadan bir sonraki aşamaya geçemediğim için son yirmi dakikada sıfır yemeye başladım ve elimden geleni yaptım.
Bence iyi de yaptın. Olduğu için de e, ya da şampiyon olacaktı.
Bir noktada elenecektik zaten. Ya da şampiyon olacaktık. İki ihtimal vardı. Biz elendik.
<laughs> Olsun. Şu anki MasterChef'teki favorin şampiyon olur dediğin isim kim?
Şampiyon olur dediğim isim Serhat ama kimin olmasını istiyorsun diye sorarsanız da Emir'in olmasını istiyorum. Çünkü çok iyi niyetli ve çok temiz kalpli bir çocuk. Şampiyonluğu da hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü güzel yarışıyor, fikirleri güzel. Umarım Emir olur.
Peki Serhat'ın sinsi oynadığını düşünüyor musun? Ben net konuşayım, düşünüyorum. Çünkü yarışmanın içini biliyorum yani.
<laughs>
Ben Serhat'ı yüzde yüz Kerem'e benzetiyorum.
Serhat'ın e, sinsi yarıştığını düşünmüyorum ama açık oynayıp yanlış oynamak bana doğru gelmiyor. Ben elendikten sonra evet Ayyüce'yi gönderdim, haksız yere gönderdim ama bunu açık açık söylüyorum demek bence yanlış. Siz birini öldürürsünüz. Ee, evet ben bunu öldürdüm dersiniz ama bu sizin suçlu durumdan kurtarmaz.
Tabii ki.
Ee, bir şeyi yanlış yaptıktan sonra açık açık söylemenin seni kurtaracak bir durum olduğunu düşünmüyorum. O yüzden yani dürüstlük yanlışlığı kapatmaz.
Barbaros neden şampiyon olamaz?
Barbaros neden şampiyon olamaz? Barbaros şampiyon olabilir aslında ama Barbaros'un benim elememdeki gibi ince bir işçilik eleme tabağı gelirse patlar sanırım.
Patlar.
Çünkü Barbaros tam adı kadar heybetli bir çocuk ve böyle döner yapar, işte büyük yemeklere alışkın. Ama hiç belli olmaz.
Bir ince yemekte gider.
İnce, ben de ince yemeklerde iyiyim mesela. Çok ince bir yemekte eğlendim.
Geldiğin için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar Ayyüce'nin de bir kanalı var.
Rica ederim.
Açıklama kısmında kanala gidebilirsiniz. Ayyüce'nin de benim de Instagram adreslerim aşağıda bulunuyor. Geldiği için Ayyüce'ye buradan çok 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 teşekkür ederim.
Bekliyorum.
Kendinize iyi bakın. Ayyüce'nin de kanalını bir ziyaret etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bir sonraki video yine bildiğiniz üzere Perşembe günü. Bu video bonus bir video oldu. Ayyüce geldi. Böyle bir çekelim dedik. Çektik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda yani Perşembe günü saat beşte görüşmek üzere. Aşağıda bulunan çanı açmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.